Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün mutfak videomu çekiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ki üzümün bir parçası yoktu ve bu parçasını bulduk. Şimdi meyve çorbası yapıyoruz. Öncelikle bunları bir kaldıralım. Ay. Arkadaşlar şimdi hadi bakalım. Allah merhabalar. Bir tane ben meyve çorbası istiyorum. Neredeydi şu mektup? Şurada. İşte burada. Tamam, meyve çorbamız hazırlanıyor. Şimdi arkadaşlar meyve çorbası yapacağız. Aa, bir şey eksik. Şurada da bir şey vardı. Neydi o? Kaşık. Kaşık yok arkadaşlar. İnanamıyorum. Şu kaşığı bulmamız lazım. <laughs> Bulmuyor arkadaşlar. Sonra içinden alacağız. Yok. İçinde değil. Arkadaşlar video çekecektim ama arkadaşlar nerede? Oradaymış. Anneme bir şey yapmıştım da, çorba yapmıştım da. Şimdi şunu aldık arkadaşlar. Şimdi ay, üzümümüz nerede? Evet, burada. Teşekkürler. Şimdi meyvemizi keselim. Kırt kestik. Şimdi de kivimizi keselim. Kırt kestik. Sonra da karpuzumuzu keseceğiz. <gasps> Karpuz yok arkadaşlar. Şimdi karpuzumu arayacağız. Arkadaşlar ay mutfak setim yani. Heh, oradaymış. Nerelere koymuşum ben ya? Kırt kestik arkadaşlar. Şimdi pişirelim. Piş, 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 piş. Pişiyor arkadaşlar. Şimdi o arada ben size dansımı öğreteceğim. Şimdi. Da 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 pişti arkadaşlar. Şimdi şöyle kapatalım. Oh, mis gibi kokmuş arkadaşlar. Bakayım sıcaklığı. Sıcaklığı iyi. Şimdi arkadaşlar bir tane tabak seçin. Yeşil mi yoksa sarı mı seçin. Yeşil. Hadi anne.
Yeşil.
Tamam arkadaşlar, yeşil alıyorum. Yeşil aldım. Çorbamı koyuyorum.
Şimdi müşterimize gidelim. Öf ya, nerede kaldı bu çorba? Neyse oturayım. İşte çorbamız. Kaşık nerede ben? Kaşıksız nasıl yiyeceğim? Durun, kaşığınızı da alıyorum. Hemencik. İşte. Ay teşekkürler. Şöyle yiyeyim. Nom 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 nom. Annem nerede acaba? Hangi saatte gelmedi annem? Üf kızıma yavaşladı dedim, yavaşladı. Merhabalar. Merhabalar, ne oldu? Şunu istiyorum. Meyve çorbası. Tamam. Herkes meyve çorbası istiyor bunu arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar maalesef <laughs> yapmak zorundayım. Şimdi zaten biraz daha var meyve çorbamız. Şimdi yapışmadı. Yapıştıracağız mı bitti ya? Heh, yapıştı. Şimdi acaba hangisinden pişiriyorduk?
Tencere olandan.
Heh. Nerede? Heh, buradaymış. Şimdi arkadaşlar pişiriyoruz. Şunu alayım, şunu alayım. Meyve, ay vardı ya. Şimdi arkadaşlar hangi renk tabak istiyorsunuz? Arkadaşlar.
Sarı.
Tamam, sarıyı alıyorum. Kaşığımız nerede arkadaşlar? Yum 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 yum. Bitti bu da. Tamam, bitti. Alayım hanımefendi. Ay kızım, çorbam mı bitti? Sen de mi meyve çorbası istiyordun? Evet anne, evet. Ben de şöyle oturayım senin önüne kızım. Ya da yanına mı oturayım? Hadi sen seç. Yanıma. Tamam kızım. Ya da önüne. Tamam, böyle mi? Evet anne. Çok iyi bir annesin. Teşekkürler kızım. Şimdi arkadaşlar pişirmeye başlıyoruz. Şimdi buradaydı değil mi arkadaşlar? Ay geldi. Oh be. Şimdi tabağımıza alayım. Anneciğim bende de aynı kaşık gelmişti biliyor musun anne? Bende de aynı kaşık gelmişti. <gasps> Kızım hiç bilmiyordum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. İşte bitti garson. Evet, ne oldu? Bitti de. Tamam, alayım şunları. <gasps> Arkadaşlar artık bunları da yıkamam gerekiyor. Yıkadım şimdi. Yeşil ve kaşık. Bunu yıkadım. Bunu da yıkadım. İşte bunu da yıkadım. Şimdi arkadaşlar bardaklarımızı düzgünce koymamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Düzenli olmalıyız. Şimdi şunu alalım bakalım. Ay!
Şöyle. Garson neydi? Bir tane ben bir de çay alabilir miyim? Tamam. Yazdım. Tamam. Yani çay istiyor. Tamamdır. Çayımızı alalım. Ballı bir çay yapacağım. Bak ballı çay istiyor. Şimdi çay bardağımız nerede? İşte. Yapalım. İşte hazır. Şimdi karıştıralım. Da onu mu karıştırır? Yok, biz karıştıralım. İşte çayımız ballı. Nefis. <gasps> Alt şeyini unutmuşum. Alt kısmını unutmuşum arkadaşlar. Şimdi nerede arkadaşlar bunlar? Nerede gerçekten ya? <clears throat> Anne nerede? Tabak nerede?
Bilmem.
Çay altı tabağı <laughs> çalışan da yok.
Bilemem. Bilmiyorum tabakları nerede.
Arkadaşlar nerede bu tabaklar ya?
Sehpada olabilir mi? Şuraya yemek koymuştun ya, şuradaki sehpa. Şu tekli koltuğun oradaki.
Hangi ya? Burada mı?
Yok. Şuradaki sehpada olabilir.
Şu mu?
Ha,
Yok. O değil.
bilmem.
Böyle mor bir tane şu sticker'da bir tane.
Kutunun içinde mi acaba?
Aa evet arkadaşlar, kutunun içinde olabilir. Arkadaşlar çok iyi bir yöntem buldunuz. Evet arkadaşlar, kutunun içinde. Teşekkürler arkadaşlar bana yardım ettiğiniz için. İşte arkadaşlar bunlardan. Tabii ben nasıl unutabilirim? Ben çok seviyorum. Hadi arkadaşlar. Hangisini istiyorsunuz? Stickerlı mı? Stickersız mı? Stickerlı mı?
Stickerlı.
Hangi stickerlı peki?
Stickerlı. Bebek stickerlı olanı.
Bu.
Evet.
Tamamdır. Şimdi bunları o zaman buraya koyayım. Buraya koyayım. Şamaz.
Peki bu videoyu bitirelim mi artık? Bayağı uzun oldu.
Arkadaşlar daha videomuz bitmedi.
<laughs> 8 dakikadır çekiyorum.
Ya arkadaşlar.
Efendim?
İşte. Güzelmiş. Bitti. Tamam. Ay, öbür anne kızı nerede? Ben bir tane çorba ama çay olmasın. Tamam. İçecek. Hayır. Tamam. Ya artık şunu çok daha uzun sürmedim. Hangi tabakta? Yeşil. Sarı.
Yeşil.
Tamam. Yine yeşil olsun. Ay.
Ay. Aa,
Anna düştü. Anna nerede?
Anne burada arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.